Peki bu pozisyonda bu şekilde idi. Hocam Fernando Santos Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü oldu.
Evet.
Fernando Santos işte futbol severlerin yakından tanıdığı bir teknik adam. 69 yaşındaki Portekizli hocayı Portekiz milli takımından, Yunan milli takımından, son dönemde Polonya'dan hatırlayacaksınız. 2010'dan beri milli takımlar çalıştırdı ama Porto ile Portekiz'de şampiyonluğu da var. Yunan liginde de bir 4-5 yılı iz bırakan bir 4-5 yılı var. Ama son yıllarda genellikle milli takımlardan hatırlıyoruz. Biz dedik ki Lucescu'ya gitti Samet Aybaba.
Evet.
Ne oldu Lucescu'ya gitti de ne dedi Lucescu Samet Aybaba görüşmesi nasıl geçti? Buraya döndü iş.
Lucescu biraz ağır şeyler istemiş. Para olarak filan da istemiş ama esas sıkıntısı şeymiş Lucescu'nun yani. Kadronun çok zayıf olduğu, stoperlerin, mutoberlerin Beşiktaş'ta olmadığı. Hani ben gelsem bile bu kadar kısa sürede bu takımı ayağa kaldırma işim zor demiş. Demiş de şeyde de konuşulmuş bu. Başka bir yerden duyuyorum. Söyle, Suudi Arabistan'daydı biliyorsun otelde.
Evet.
Orada da Lucescu'nun ben bu takımı ayağa kaldırırım dediği söylendi. O zaman iş maddiyata geliyor herhalde. Ben öyle seziyorum.
Parada anlaşamadılar o zaman ha.
Çünkü orada onu söylüyor, orada onu söyleyen de doğru.
Öyle mi söylemiş bu tarafta?
Evet. Evet.
Ha.
Burada da bunu diyor. Ya Samet de hak veriyor kadro açısından Beşiktaş'a. Şu anda kadro olayı hakikaten zor tabii. Samet de şey konuşan bir çocuktur öyle. Göstere göstere. Olmayınca bu arkadaşla anlaşıyorlar.
Bu da 2016'da Portekiz'i şampiyon yapan teknik adam bu.
Bu evet salı günü geliyor.
Yani az bir adam değil.
5 tane yardımcısı varmış. 5 yardımcısıyla salı günü geliyormuş. Mukabele filan zaten orada yapılmış mukabele filan ama işte burada bir tören mören yapılacakmış. Sonra özel uçakla Rize'ye geçilecekmiş. Rize maçını tribünden seyredecekmiş. Gene Serdar olacakmış sahanın içinde. Ondan sonra da göreve başlayacak.
Rize maçında tribünde, Rize maçından sonra göreve başlayacak Fernando Santos. Hepimizin çok yakından tanıdığı bir teknik adam. Dediğim gibi 2016'da Portekiz'i şampiyonluğu, Avrupa şampiyonluğuna taşımıştı. Milli takımda son dönemde görev yapması <coughs> kulüp takımı yarışından uzak olması bir sıkıntıya yol açar mı sence?
Ya kulüp ya bu tip adamların fazla olmaması gerekir. Ama tabii altyapıya falan ne yapacak? Onlar da konuşmuşlar. Altyapı işinde konuşmuşlar.
Bir proje olarak daha büyük resme bakmışlar.
Evet onu da evet biliyorsun bu Portekizliler falan meraklıdır o işe.
O önemli.
Öyle olacak. Şimdi ben sizden gene özür dileyeceğim seyircilerden. Bu boru işi gene geldi.
Ah hocam ya.
Bu boru başka boru. Hani Beşiktaş seyircisi gene tekrar ediyorum. Bana yıllar önce bir reklamdan dolayı bu boru başka boru işte bilmem ne yapsın Erman Toroğlu'na filan. Bunun şeyi 259 891 metre yani 300 kilometre.
260. Bak hocam indirim var.
Evet 260.
Boru'da indirim var.
Evet bir ikincisi 528.297 adet ek parça varmış. O boruları birleştiriyorsun ya.
Evet. O ne ya?
Ek parça varmış. İşte bunlar ortada yok. Bunlar ortada yok. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Herhalde yeni başkan bunların hepsini çıkaracağını söylemişti. Hepsine de kamuoyuna bilgi vereceğini söylemişti. Çünkü geçen dört başkan da birbirlerini örttüler. Birbirlerini kapattılar. Bu başkan zaten gelirken kardeşim ben bunların hepsini açıklayacağım dedi. Açıklamaya mecbur. Zaten onun için bu başkana ilk iki sandık bile fazla rey verdi. Bakalım ne olacak göreceğiz.
Evet, yeni hocayı da merakla bekliyoruz. Mutlaka bir heyecan, bir yeni başlangıçla gelecek bir coşku olacaktır Beşiktaş adına. Beşiktaş taraftarı da şu günleri bir geride bırakıp önüne umutla bakacaktır Santos'la birlikte. Fenerbahçe maçının sonrasını, basın toplantısını vereceğim ama önce hemen bir 30 saniyelik reklam.